Sahte güneş gözlükleri sokaklarda kol geziyor. Tehlike sandığınızdan çok daha yakın.
Şimdi şöyle bir durum var. Bunun teknik olarak bir optikçi ya da bir optisyen tarafından incelenerek belirlenebilen bir durum bu. Ama işte üzerindeki cam kalitesi vesaire kendini zaten belli ediyor gözlükte. Yani şöyle, sağlık açısından erken yaşta katarak ya da gözde başka problemlere sebep olabiliyor. O yüzden tabii ki kullanmamalarını öneriyoruz. Daha kaliteli camlarla. Bence tamamen cam kalitesine dikkat edilmesi gerekiyor markadan daha çok. Yani şöyle 2500'den başlayıp yukarıya doğru çıkıyor. Yani göz sağlığınıza dikkat edin. Kalitesiz ürünler kullanmayın. Özellikle de camlara çok dikkat edin.
Tabii ki marka. Ya zaten marka olunca o özelliği oluyor zaten. Bütçe tamamıyla çakma kullanmalarındaki sebep. Ya benim zaten gözlerim bozuk. Hani güneş gözlüğü kullanmadığım zaman yeşil, mavi böyle o renkler görüyorum. Çıkamam zaten dışarıya. Ya bir şey söyleyemiyorum çünkü maddiyat meselesi. Onların da olsa onlar da eminim marka alacaklarına eminim.
Optiğine tabii ki, net gözükmesine, güneşten koruyor olmasına. Maneviyattan dolayı insanlarda para yok. Mecbur kalıyorlar.
Peki güneş gözlüğü kullanmadığınız zaman nasıl hissediyorsunuz?
Gözlerimi kısıyorum, o da rahatsız ediyor.
Güneş çıktığı gibi hemen takıyorum. Hiç çıkarmıyorum gözlüklerimi. Ya özellikle cam kalitesine çok dikkat ediyorum. UV ışığı kesmesine çok dikkat ediyorum. Hem bilgisayar başında hem de dışarıya çıktığında özellikle renkli gözlüysen çok büyük problemler olduğunu biliyorum. Bir de gözlüğümü çıkarınca gerçekten önümü bile göremiyorum. O yüzden o çok önemli cam benim için. Güneş gözlüğü kullanmayanlar yani kullanabilirler. Korkacak bir şey yok. Bandrollü olduğu takdirde, orijinal olduğu takdirde sağlığa da zararlı olmadığını düşünüyorum. Ya geçtiğimiz günlerde bir araştırma yapmıştım yeni bir gözlük almak için. Fiyatlar tabii ki yani bant olarak çok yüksek ama yani lükse kaçmadan da bence insanlar bütçesini bunun için birazcık açmalı. Çünkü işin sonunda sağlıktan bahsediyoruz.
Güneş ışınları için kullanıyorum, gözlerimi korumak için. Yani ultraviyole ışınlarını en iyi derecede süzecek gözlüğü tercih ediyorum. Özellikle inşaatta çalışanlar, güneşe maruz kalan işçiler, yani mutlaka gözlerini korumaları lazım iş güvenliği açısından. Sahte güneş gözlükleri onda bir fiyat. Çok ucuza satılıyor. 100 liraya, 150 liraya bulabiliyorsunuz. Orijinal güneş gözlükleri 150 dolar, en düşüğü 100 dolar, 150 dolar, 200 dolar civarında bulmanız gerekiyor. Kesinlikle %100 Yani kaliteli bir güneş gözlüğü kullanmaları, ultraviyole ışınları için, gözlerini sağlıkları için. Çünkü gözlerimiz çok önemli. 40 sene bize çok güzel bir şekilde hizmet ettikten sonra yavaş yavaş görme kayıpları başlıyor. Özellikle de bu kötü güneş gözlükleri sanıyorum herhalde, ben doktor değilim ama yani korneada kalıcı körlüklere neden olabilecek şeyler bırakabilir diye düşünüyorum.
Sürekli kullanıyorum yani güneşe çıktığım zaman kullanıyorum. Karda ya da koruma amaçlı, göz koruma amaçlı. Yani çok da aksesuar takmayı istemem ama mecbur kullanıyoruz. Gözlere sıkıntı yaratır yani.
Orijinaller.
Orijinaller yani kaliteli bir markaysa korur mutlaka yani. Hani şimdi sahteleri işportada da satıyorlar, 100 liraya 200 liraya satıyorlar sahtesini. Sahtesinin bir alt limiti yok. Ama orijinal yani kaliteli bir orijinal gözlük alırsam desen en az bir 10 bin liraya gözden çıkarmanız gerekir yani. Orijinal kullanmayacaksınız, kaliteli kullanacaksınız, hiç kullanmayın daha iyi. Yani gözünüz güneşe maruz kalsa daha iyi yani. Daha kötü bozar gözlükleri.
Dışarıya çıkınca karda da kullanıyorum. Güneşli de kullanıyorum. Rahat ediyor beni. Onu ben bilemem. Çocuklar alıyor bana. Ben güneş gözlüğü falan bilmiyorum. Kaliteyi onlar bilir, onlar alır. Ben markasını bile bilmem. Güneş gözlüğü insanın gözlerini rahatlatıyor. Rahat bakıyorsun en azından. Göz yorulmuyor.